Ardahan, Türkiye'nin kuzeydoğusunda Gürcistan ve Ermenistan sınırında Kars, Artvin ve Erzurum'la komşudur. Bu el değmemiş coğrafya dağlık bir yayla görünümündedir. İlde sanayinin gelişmemiş olması, turizm ve hizmet sektörlerinin zayıf kalması, soğuk iklimin tarım için uygun olmaması nedeniyle halkın en büyük geçim kaynağı hayvancılıktır. Arıcılık, bölgenin sahip olduğu özellikler açısından öne çıkmakta ve markalaşma yönünde önemli fırsatlar barındırmaktadır. İlin %80'i arıların faydalanabileceği çiçekli arazidir. Arıcılığa özgün ve fayda sağlayan yönlerden biri de zengin bir floraya sahip bölgenin her anlamda izole olmasıdır.
Diyelim ki Çam Geçidi, yani bizim mahalli deyişimizle Sahara Dağı'yla Şavşat birbiriyle irtibat kuramıyor. 30 kilometre, 27 kilometre. Bilbilen Dağları mesela. Burası 30 kilometre. Oradan irtibat kuramıyor. Keşnar Dağı, Çam Geçidi işte oralar böyle. İşte Ramazanoğlu tabiaları falan diyoruz. Ramazanoğlu Dağları ne yapmış? Bölgeyi kendisine has bir izole bölge yapmış.
Dünyada tanımlı 4 verimli arı ırkından biri olan Kafkas arı ırkının gen merkezi olan Ardahan, Türkiye arıcılığında özel bir yere sahiptir. Kafkas arısını diğer türlerden ayıran en önemli özelliği dilinin uzun olmasıdır. Bu sayede arı derin tüplü çiçeklerden nektar toplayabilmektedir. Bu durum Ardahan balının kendine has aromasının oluşmasına katkı sağlar. Kafkas arı ırkını diğer arı ırklarından ayıran bir başka özellikse şekeri az olan çiçek nektarıyla da bal yapabilmesidir. Diğer ırk arılar bal yapabilmek için çiçek nektarında en az %17 ila 18 şeker oranına ihtiyaç duyarken, Kafkas ırkı arı %10 ila 12 dolaylarında şeker oranına sahip çiçek nektarında da bal yapabilir.
Bu verimlilik Kafkas arı ırkının ekonomik değerini artırmaktadır. Kafkas ırkı arı yaşadığı bölgenin coğrafyasına uyumludur. Şiddetli soğuğa karşı dayanıklıdır, çalışkan ve uysaldır.
Kafkas'ın ikinci kuşak melezlerinin de bal verimleri son derece yüksektir. Dolayısıyla biz ülkemizde bu kovan başına bal verimini yükseltmek istiyorsak mutlaka Kafkas ırkı ana arı elde etmek zorundayız. Dünyadaki üretime bakıldığında Türkiye arı sayısı yönünden dünyada ikinci sırada yer almaktadır. Kovan toplam bal üretimi yönünden biz dördüncü sıradayız ama kovan başına üretimde de 7. sıradayız. Yani bu bizim arıcılıktaki tabii zayıf yanımız. Biz kovan başına verimi artırmak istiyorsak biraz önce de dediğim gibi Kafkas'ta çalışmalıyız.
Ardahan ilinin Artvin haricinde arı girişi yoktur. Bu iller Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından 2000 yılında Kafkas arı ırkının gen merkezi olarak ilan edildi. Ardahan'ın Posof ilçesi Kafkas arı ırkının özgün bir ekotipini barındırdığı için ilçe dışından arı girişine tamamen kapatılmış ve bu bölge tam olarak izole edilerek ırk koruma altına alınmıştır. Ardahan'da yaklaşık 800 aile geçiminin önemli bir kısmını arıcılıktan sağlar.
Son yıllarda ölçek ekonomisinde üretim yapan işletmelerimizin sayısında ciddi bir artış meydana geldi. <clears throat> Tabii bu bizim üreticimiz de artık kendini yeniliyor, modernize ediyor. Tabii modernize ederken o geleneksel üretimini de devam ettiriyor. O anlamda daha teknik bir takım çalışmalar ortaya koyabiliyor. Bu rekabet edebilmenin koşullarından birisidir. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip ediyor bizim arıcılarımız. O anlamda yurt dışına giden üreticilerimiz oldu, kafileler halinde. Yani dünyada arıcılık nasıl yapılıyor? Onu yerinde gördüler. Onlar bizim üreticilerimiz için bir esin kaynağı oldu.
1150 çiçek türümüz var. Flora yapımız 1150 çiçekle dönüyor. Bunu 400'ü bal vermese 700 çiçeğimiz bal veriyor. Ve sanıyorum ki bazen diyorlar işte efendim şu devlette böyle bal, bu devlette böyle bal. Bizim Ardahan'ımızın ve hatta Damal yöremizin ve Hoçovan bölgemizin balını ben dünyada tutacak bal düşünemiyorum yani. Diyelim ki Posof'un balı bir ayda kristalize olur. Donar yani, kristalize olur. Ardahan 20 günde olur.
Ve damalı 12 günde kristalize olur. Balın asıl özelliği zaten kristalize olmaktır.
Yeni kurulan Ardahan Üniversitesi bünyesinde Kafkas Arı ve Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi de ildeki arıcılığın bilimsel anlamda gelişmesine katkı veriyor. Arıcılık konusunda faaliyet gösteren Türkiye'deki iki kurumdan biri olan Kafkas Arısı Üretim Eğitim ve Gen Merkezi Müdürlüğü, ilin arıcılık sektöründe nasıl bir konumda olduğunun önemli bir göstergesidir.
Kurumumuz isminden de anlaşıldığı üzere Kafkas arısının gen merkezini muhafaza etmek üzere kurulmuş bir kurum. Yani Kafkas arısını gen olarak muhafaza etmek gibi bir görevimiz var. Bunu yaparken de sadece görevimiz Kafkas arısının gen muhafazasını sağlamak yanında arıcılık malzemeleri de kurumumuz tarafından üretilmektedir. Kovan ve kovan malzemeleri. Bunun yanında aynı zamanda konu uzmanı personellerimiz, ekiplerimiz tarafından da arıcılıkla ilgili yetiştiricilere ve diğer kamu görevlilerine yıl boyuna arıcılık kursları vererek arıcılıkla ilgili faaliyet yürütmekteyiz. Elimizde 400 civarında damızlık Kafkas arı kolonimiz var gördüğünüz üzere. Biz bunlardan yıllık olarak ortalama 2000-2500, hatta önümüzdeki dönemlerde 5000'e kadar da çıkaracak şekilde ana arı üretimi yapmaktayız. Bu safkan damızlık ana arıları uygun bölgelerdeki işletmelere damızlık olarak göndermekteyiz. Ülkemizdeki ve ilimizdeki.
9 Şubat 2012 tarihinde Serhat Kalkınma Ajansı, Ardahan ilinin bu potansiyelinin ortaya konulması ve daha fazla değerlendirilebilmesi amacıyla Ardahan Kafkas Arı Irkı ve Arıcılık Çalıştayı düzenledi. Çalıştay'da Ardahan Kafkas Arı Irkı ve arıcılığın geliştirilmesi için takip edilecek yol haritası, politika ve program önerileri sektörle ve kamuoyuyla paylaşıldı.
Bu çalıştayın sonucunda Ardahan ilinin bu mevcut zenginliğinin birazcık tanıtımla, birazcık markalaşma çalışmalarıyla daha iyi bir noktaya geleceği konusunda sonuçlar ortaya çıktı. Ardahan ilinde odak grup çalışmalarıyla kurum kuruluşlar bu konuyla ilgili mesailerini devam ettirmekte ve somut olarak hangi adımların, hangi tedbirlerin alınması gerektiği konusunda çalışmalar ajans koordinatörlüğünde devam etmektedir.
Balımızın kalitesi son derece yüksektir. Ama bunun tanıtımıyla ilgili eksikliklerimiz var. Ardahan balını tadan insanlar o anlamda bizim üretimde Balımızın tanıtımında o anlamda bir elçilik görevi üstleniyor. Bölgemiz dışında yaşayan tabii ciddi anlamda bir Ardahanlı nüfus vardır. Ardahan'a gelen insanlar tabii Ardahan'ın balının tanıtımını yaptıkları takdirde tabii hak ettiği yere mutlaka Ardahan balımız gelecektir diye düşünüyorum.
Geleneksel Ardahan Bal Festivali her yıl Ağustos ayında yapılır. Çeşitli etkinliklerle bal hasadı sezonunun kutlanmasına adanan festivale ülkenin dört bir tarafından gelen Ardahanlılar katılır. İlin kültür hayatını da yönlendiren festival oldukça coşkulu geçer.